Kuyum Haber'den herkese merhaba. Mücevher dünyasının gözü 4 gün boyunca İstanbul'da birbirinden değerli firmalarımız var ve dünyaya ihracat yapıyorlar. Tüm dünyaya ulaşıyorlar. O firmalardan bir tanesi de Roberto Bravo ve Roberto Bravo'nun değerli özellikle firma sahibi hem de Mücevher İhracatçıları Birliği Başkanımız, eski başkanımız Sayın Mustafa Kamar. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa'cığım. Her zamanki gibi dinamiksin, enerjiksin maşallah.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Enerjimizi de sizden alıyoruz. Özellikle sektörümüz için de büyük emekler veriyorsunuz. Fuar nasıl geçiyor başkanım? Nasıl başladı?
Sahi sen hiç anlatmadın. Caner sana nasıl evlenme teklif etti?
Rüya gibiydi.
Ya çok güzel değil mi?
Değil. D Diamond. <laughs> Aşka çok yakışıyor. Değil mi?
Şöyle söyleyeyim, bu fuarın bir özelliği var. Şu anda yaklaşık 1,5 aydır dünyanın her yerinde fuarlar oluyordu. İşte Vicenza ile başladı. Arkasından Tayland, Bangkok devam etti. Oradan insanlar Singapur'a geçti. Oradan Miami'ye geçti. Aynı anda Dubai'de ve Şarjah'ta ve Katar'da fuarlar vardı. Ve nihayet senenin son fuarı İstanbul Fuarı. Şimdi diğer fuarlara baktığın zaman her biri biraz daha bölgesel fuarlar, hepsini ziyaret ettik. Uzak Doğu'ya gittik. Asyalılar vardı, Amerika'ya gittik. Amerikalılar vardı. İtalya'da Avrupalı ve Amerikalı dışında kimse yoktu Orta Doğu'da. Ama buraya geldiğiniz zaman eğer caddelere bakıyorsanız, mağazalara bakıyorsanız dünyanın her tarafından müşteri göreceksiniz. Latin Amerika var, Amerika var, Avrupa yoğun bir şekilde. Diğer yerlere gidemedikleri için bizim CIS dediğimiz eski Sovyet Birliği ülkeleri, 16 ülke, Kazakistan'ı, Ermenistan'ı, Türkmenistan'ı, Rusya'sı, her tarafından müşteriler var. Asya'dan müşteriler var. Orta Doğu, Kıbrıs, Kuzey Afrika inanılmaz derecede yoğun. Dolayısıyla böyle baktığınız zaman İstanbul Fuarı, Ekim Fuarı olmasına rağmen biliyorsunuz bizim Ekim Fuarımız ikinci fuar. Buna rağmen ilk iki gün ben herkesin yemek yemeden çalıştığını düşünüyorum.
Başkanım tabii özellikle söylediğiniz gibi siz İtalya'yı gördünüz, Singapur'u gördünüz. Daha sonra şimdi İstanbul. Karşılaştırmak gerekirse yoğunluk olarak nasıl?
Yoğunluk olarak biz çok iyiyiz. Biz çok iyiyiz. Yani şu anda kuyumculuk sektörü önündeki 3 ay dolu vaziyette çalışıyor.
Bazı firmalar 4-5 ay, önümdeki 4-5 ay yoğun hale gelmiş durumda. Bu çok iyi. Böyle baktığınız zaman hakikaten dünyadaki bu dalgalanmalar, ekonomik dalgalanmalar kuyumculuk sektörüne yaramış gibi gözüküyor. Yani pandemiye rağmen, ekonomik krizlere rağmen, savaşlara rağmen genel anlamda Dünya Mücevher Fuarı'nda yukarı doğru bir ivme var. Özellikle mücevher fuarı derken bir şeyi ayrıştırmak lazım. Altın olarak birinci sıraya koyalım önce. Altın ürünlerde inanılmaz ivme var yukarıya doğru. Ondan sonra pırlanta ve gümüş geliyor.
Başkanım, peki trendleri de siz yakından takip edebiliyorsunuz. İtalya'yı söylediğimiz gibi zaten İtalya'da da mağazalarınız var, Rusya'da mağazalarınız var. Bir değişiklik oluyor mu özellikle trendlerde, renklerde?
Tabii trendler olmazsa olmazı bu işin. Özellikle 2022-2023 yılı artık yeşil altın veya sarı maden dediğimiz altının senesi olacak. Yani biraz kırmızı altın modası vardı son 2-3 senedir ama yavaş yavaş dünyanın her yerinde görüyoruz ki tekrar yeşil altın modası bütün gücüyle gelmeye başladı. Onun dışında bir klasiğe doğru, mücevherde de klasiğe doğru geri dönüş var. Böyle baktığınız zaman özellikle altın ve klasik mücevher tekrar canlanacak. Bu önceki gibi tasarım ürünler yine önemli ama insanlar daha sakinliğe ve sadeliğe doğru gidiyor. Renklere baktığımız zaman bu sene özellikle bazı renkler ön plana çıktı. İşte hangi renkler onlar? Bizim pink safir dediğimiz, pink pembe pırlanta dediğimiz, pembe safir dediğimiz veya spinel taşlar veya zümrüt tekrar ön plana gelmeye başladı. Bunlar 2022 sonbahar, 2023 kış sezonunda önde olacak renkler olacak.
Başkanım, son olarak gündemle ilgili bir soru soracağım. En son konuşmamızda altında bir fiyat farkı, fixleme problemi yaşanıyordu. Var mıdır bir gelişme bu konuyla ilgili?
Bu konuda hiçbir gelişme yok. Bu gelişme tamamen artık 8-10 puan fark insanlar normal görmeye başladı. Bu yeri geldiği zaman 30 onsa çıkıyor, yeri geldiği zaman 10 onsa iniyor. Ama bizim 6 ay öncesinde olduğu gibi 1 puan, 2 puanlar artık hayal olmuş gibi gözüküyor. Maalesef çok güzel insanlarımızı da esnafımızı da alıştırdılar. Artık 8 puan, 9 puan, 10 puan olduğu zaman bayram eder hale geldik. Bunun acısını çekeceğiz. Bunun acısını bir gün çekeceğiz. Geçen gün yine bir programda da aynısını söyledim.
Yurt dışından ithal edilen altın son 3 senenin en yüksek seviyesinde. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'de inanılmaz bir altın ithalatı var. Buna rağmen bu farkın olması normal değil. Orada da söyledim. Altında da aynı borsada olduğu gibi bir manipülasyon var. Bunu tamamen Hazine Maliye, Kambiyo, hatta ve hatta Rekabet Kurumu'nun incelemesi lazım. Burada resmen bir kartelleşme ve resmen bir gruplaşma var. Çünkü herkeste aynı fiyat var. Bu böyle devam etmez.
Bu fuarı etkiliyor mu başkanım o fiyat farkı?
Etkilemez mi canım? Şimdi adam geliyor buraya mal almaya. Herkes fixlemeyi soruyor. Nasıl fixleme yapacağız diye soruyor. Herkes onun sohbetini yapıyor. Adam niye Türkiye'den alsın? Gider İtalya'dan alır, gider Vietnam'dan alır, gider Çin'den alır. Bir puan onsla fixler. Özellikle Türkiye biliyorsunuz mass market dediğimiz basit ürünlerde çok güçlü, zincir gibi, küpe gibi basit ürünlerde. Şimdi dolayısıyla burada fiyat çok önemli. 10 sent bile çok önemli. Siz bugün kiloda 3000 dolar, pardon 30 ons 1000 dolar fark alırsanız bu kiloda 1 dolara gelir. Zaten adamlar bunu kazanıyor. Dolayısıyla bu müşterinin başka yere kaçmasına sebep olur ve kaçtı. Bugün İtalyan firmalarıyla dün birisi geldi. Önündeki 6 ayım dolu dedi abi. 6 ayım dolu dedi İtalyan firmaları. Çünkü oraya gidiyorlar. Bu kadar basit. Bunun acısını sonra çekeceğiz. Çünkü insanlar şu anda pandemide Türkiye'ye geldiler. Türkiye'de lojistik kolaydı, ulaşım kolaydı. Ama şimdi artık her yer açılmaya başladı. Çin açılmaya başladı. Hong Kong açılacak. Bu insanlar gidecekler, oradan alacaklar. Bu niye Türkiye'den alsınlar? Rekabet gücümüzü kaybetmeye başlıyoruz. Bunun acısını 6 aylık periyotlarda görürüz. Zaten bu sene bakın bu kadar iyi olmasına rağmen geçen sene pandemi zamanında yakalayamadığımız rakamı yakalayamazsak eğer, bugün burada bir şey söylüyorum. Geçen sene 6.7-6.8 milyar dolar ihracat yaptık dır hariç. Eğer o rakamı yakalayamazsak bu sene bu kadar full çalışmamıza rağmen bilin ki bu sebeplerden bir tanesi bu.
Çok teşekkür ederiz başkanım. İyi fuarlar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol Mustafa.